Gün doğup da yatağımdan fırladığımda dışarıda ılık bir hava vardı. Dondurucu soğuk yerini kuşların cıvıltısına bırakmıştı. Yani bahar geldi. Baharın gelmesiyle beraber şöyle bir köyde turladım. Yavaştan ilk çavdarlarda hasat edilmeye başlandı. Ayrıca köyün ilk bebekleri de doğdu. Nüfusumuz yavaştan artmaya başladı. Ablacım bir dur da bakalım şuna. Hayır bir sakatlık falan varsa şurada yukarıda uçurum var yani. Alo, kıskandı herhalde. Köy büyüdükçe artık alet edevat ihtiyacı da arttı. O yüzden radikal bir karar verdim. Madenlerde artık bakır ve kalay cevheri çıkarılmamasını söyledim. Onun yerine sadece demir çıkarmalarını emrettim. Her madende %80 yoğunlukta demir çıkarılırken %20 de tuz çıkarılacaktı. Çünkü tuz bir hayli iyi para ediyordu. Haliyle artık demircilerde bakır, bronz ve kalay külçesi üretilmesine gerek yok. 6 demirhane sadece demir külçesi üretecek. Kalanları da diğer alet edevatla ilgilenecek. Tabi önce demir aletlerin planlarını almam gerekiyor. Silahlara daha sonra girerim. Çalışma ekipmanları daha önemli şimdilik. Pistovya'ya geldikten sonra fazla ürettiğim ürünleri yavaştan satmaya başladım. Elimde bol miktarda bakır ekipman vardı. Ayrıca elçi bana yeni bir görev vermişti. Gübre mübre bir şeyler istiyordu. Onları da getirdim hazır gelmişken. Skayuki ve Ostoya gibi bütün köyleri dolaşıp elimde ne var ne yok sattım. Vergiyi zar zor toparlayabildim. Miragot ortalarda görünmüyor. O yüzden vergileri Dervan'a vermeye başladım. 18.000 sikke kadar vergi ödedim. Köyün büyüdüğü için vergiler de bir hayli arttı. Vergiler arttı demişken ben de vergilerimi ödeyebileyim diye videoya bir like atarsan ve abone olursan çok sevinirim. Kral da benim performansımdan oldukça memnunmuş. Genç adamım yani, olacak o kadar. Hala köyüme isim vermeme ve bir arma edinmeme izin vermese de yakında o da olur. Köyüme hava yoluyla gideyim dedim ama teknoloji o kadar gelişmemiş. Zaman el vermiyor tabi. Köy büyüdükçe sikke ihtiyacı da artmaya başladı. O yüzden birkaç pazar tezgahı kurmaya niyetlendim. Bu tezgahlarla beraber ürettiğim ürünleri diğer köylere gitmeden satabilirim. Tabii önce yerlerini belirliyorum. Şöyle denize nazır güzel manzaralı bir yer seçtim onlara. Sonra da ilk tezgahı inşa ettim. Tabii buraya bir de birini atamak lazım. İlk tezgahta şimdilik sadece ok satmayı planlıyorum. Elimde kalan bakırları oka çevirip burada satabilirim. Zaten artık bakıra çok ihtiyacım olmayacak gibi görünüyor. İkinci tezgahta da yemek falan satmayı planlıyorum. Elimde bol miktarda lahana birikecek tarlalardan dolayı. Üçüncü tezgahta taş, kütük, kalas gibi bazı kaynakları satacağım. Her köşe başında artık çocuklar görmeye başladım. Hem bebişler hem de aileleri bir hayli mutlular gibi. Ben pazar tezgahlarıyla para kazanmayla falan uğraşırken havada iyiden iyiye ısındı. Dışarı çıktığımda keten ve buğdayların sarardığını gördüm. Bu manzarayı görmek beni mutlu etti. Tarlalarımız rengarenk ürünlerle dolup taşmıştı. Bu sezon çiftçilere bayağı iş düşecek gibi görünüyor. Tarlaların arasında gezerken kendimi pek iyi hissetmemeye başladım. Kıyafetlerimi sıradan kıyafetlerle değiştirdim. Çiftçiler de bir türlü gelemedi. Bir de köyde hayat erken başlıyor derlerdi. Ben çiftçilere söylenirken onlar da yavaş yavaş geldiler. Çiftçilik işi şimdilik tamam gibi.
Tarlaların tamamı kendi kendini döndürebiliyor. Fakat bu kadarı yeterli değil. Hayvancılıkla da ilgilenmem gerekiyor. Bu yazda bu işle uğraşmak vaktimi verimli geçirmemi sağlayacak. Ablacım ne yapıyorsun orada? Kıçı kaşınıyormuş. Bitlenmişsindir. Ayrıca evler artık burada yoğun olacağı için buraya bir de taverna yapıyorum. Eğlensin millet diye. Bazı içecekleri falan da burada üreteceğiz zaten. Tavernayla beraber yeni yaşam alanının inşasını da kabataslak bitirdim. Tavernaya da bir işçi atadım tabi. Ayrıca pazar tezgahları köprü yapmamı sağlayacak parayı da kazandırdılar. O yüzden buraya bir de köprü yapıyorum. Planlarını hazırladıktan sonra da inşaya geçiyorum. Artık vatandaşların su içinden yürüyerek geçmesine gerek kalmayacak. Boşaltmak istediğim alandaki evleri yavaştan yıkmaya başladım. Burada yaşayan vatandaşlara diğer evlere taşınmalarını söyledim. Köyün ortasında büyük bir boş alan açmış oldum. Burası bana hayvancılık yapmak için yeter de artar gibi görünüyor. Tavuk kümeslerini inşa ettikten sonra domuzlar için de ağıl inşa etmem gerekiyor. Fakat hayvancılık bir hayli fazla hasıra mal oluyor. O kadar hasır da bende bulunmuyor. Biraz beklemem gerekecek. Özellikle domuz ağılları bayağı bir işime gelecek. Çünkü gübre üretiminde domuzların üstüne yok. Yani artık yiyecekleri bilinçli şekilde küflendirmeme gerek kalmayabilir diye düşünüyorum. Geride zaten at ahırım bulunduğu için eşeklerin yanına atları koymaya yanaşmıyorum. Aynen senden bahsediyorum. O da kafa sallıyor. Yine de at ağılının önüne bir at ağılı daha yapsam fena olmayacak. 3 adet de koyunlar için ağıl yapmayı planladım. Tabi sığırların da kalacak bir yere ihtiyacı var. O yüzden onları da unutmuyorum. Yeterli alanım kaldığı için at ahırını da taşımaya karar verdim. At ahırının yanına da bir tane de yedeğini yapıyorum. Hani bereketlenirler de işimize gelir diye. Tabi buradaki alanı da boş bırakmayacağım. Hayvancılık işine girdiysem en azından tam gireyim. Arılar için kovanlık yapmayı da unutmuyorum. Bu bölümü inşa etmek bayağı bir malzemeye mal olacak. Ama neyse ki köylüler çalışıyor. Yapmam çok uzun sürmeyecektir diye düşünüyorum. Hatta ortada boş alan kaldığı için gübre kovalarını da buraya taşıyabilirim. İlk domuz ağılının yapımı nihayet tamamlandı. Ardından buraya da bir görevli atadım. Bu esnada koyunlar için ağıl da tamamlandı. Hayvanların bulunacağı bölgeyi büyük oranda tamamladım. Hala bazı eksikler var ama şimdilik yeterli. O yüzden çevre köylerden satın alabileceğim hayvanlara bakmaya karar verdim. İlk hedefimi de Klonika olarak belirledim. Hayvanlar yavruyken çok daha ucuzlar. O yüzden mümkünse yavrularını alıyorum. Bir dişi bir erkek aldıktan sonra kalanını onlar halledecek. Klonika'dan gübre üretimi için birkaç domuz satın aldım. Büyümeleri ve çoğalmaları elbette vakit alacak. Ama beklerim. Vaktim bol. Diğer yerlere atla gidebilecek olsam da vakit kaybetmek istemiyorum. Artık para da var zaten. O yüzden arabacıya beni Pistovya'ya götürmesini söylüyorum. Pistovya'ya geldikten sonra buradaki yavru buzağları alıyorum. Ayrıca bir de dişi bir tay satın aldım. Büyüdüğünde Şahbatur'la çiftleşirse yeni atlarımız olabilir. Böylece bir at pazarı da kurabiliriz yani. Pistovya'dan sonra Ostoya'ya gelip buradan da keçi ve koyunları satın aldım. Yavru olacakları şekilde tabi. Son olarak da arabacıya beni Skauki'ye götürmesini söylüyorum. Skauki'den de bir iki spa satın aldım. Eşek yavrusu yani.
Ben yeniden köye döndüğümde çoktan gün doğmuştu. Köyümüzün içinde de artık hayvan sesleri yankılanıyordu. Nuh'un gemisi gibi oldu buralar. Her hayvandan ikişer çift aldım. Herkes esen serin rüzgarın farkındaydı ve sonbahar kapıdaydı. Yılın en güzel zamanları. Ne soğuk ne sıcak. O yüzden gidip keyifli bir uyku çektim. Sabah uyandığımda ağaçlar yapraklarını dökmeye başlamıştı. Doğan çocuklara ek olarak bazıları da yoldaydı. Tarlalardan lahanalar türemiş ve buğdaylar sararmıştı. Şu manzaraya uyanmak her zaman hoşuma gidiyor. Gübre kovasındaki küflerin tamamını topladım. İyi miktarda küf elde ettim bir önceki mevsimin hasadından. Suni gübreye dönüştürülebilmeleri için hepsini depoya bıraktım. Ayrıca artık kendime üst seviye bir zırh yapmaya karar verdim. Bunun için elimde bolca malzeme vardı. Tabii ilk zırhı kendim için dövüyorum yine. Diğer parçaları da yapacak malzemem olsa da planlarını almak için yeterli paraya sahip değilim. Zamanla onları da hallederim artık. Yeni zırhımı kuşandım. Bir hayli kaliteli görünüyordu. Para kazanabilmek için birkaç zırh daha yapıp onları da pazar tezgahına koymaya niyetlendim. 20 adet üst seviye zırh bana iyi para kazandıracak. Tanesini 6000 sikkeye okutabilirim. Tabi satarken fiyat biraz daha düşüyor. Fiyat yarı yarıya düşmüş olsa da yine de günde iyi para kazandıracak. Yavaş yavaş yulaflar hasat olmaya başlandı. Tarlaların her bir tarafında yoğun bir çalışma var. Ayrıca pazar tezgahlarının da yerini değiştirmeye karar verdim. Onlar için daha geniş bir alan ayırıp birkaç tane daha tezgah inşa etmeyi planladım. O tarafa gitme, o tarafa. Yerler seni orada. Dön bakayım şu tarafa. Gece boyunca pazarın düzenlemesini bitirmiştim. Çevredeki evlerden birine uyumak için girdim. Gün doğduğunda şöyle bir eserime baktım. Gayet hoş görünüyordu. Misafirlerin oturabilmesi için banklar ve masalar yaptım. Ayrıca pazar zaten tavernanın dibindeydi. Alışveriş yapmaya gelenler buralarda da bir şeyler içerek dinlenebileceklerdi. Daha fazla tezgaha ihtiyacım olursa alanı genişletebilir veya orta kısımlara da tezgahlar koyabilirdim. Her şey gayet yolundaydı yani. Köylüler de masalara falan oturarak mekanın tadını çıkarmaya başladılar. Ayrıca gece boyunca sadece pazar tezgahlarına uğraşmadım. Binaların arasına sık olacak şekilde ateş maltızları yerleştirdim. Bu maltızlar hem ısıtma sağlarken hem de ufakça aydınlatacaklar çevrelerini. Hayvanların olduğu bölümlerde de gübre kovaları yer alıyor. Satışlar başlamadan son bir kez tezgahları kontrol ettim. Hatta bazı tezgahtarlar yerlerine geçmişti bile. Heyecanla gelecek müşterileri bekliyorlardı. Tarlaları kontrol ettiğim sırada yoldan geçen bir kıza rastladım. Yanında yürümeye başladım. Gözlerimi ondan alamıyordum. Resmen etrafında pervane olmuştum. Merhaba dedim güzel bayan. Adınızı bağışlar mısınız? Matilda dedi. 19 yaşındaymış. Bir hayli de samimi. Ha sen mi geldin diyor. He dedim, ben geldim. Kim gelecek başka? Ona dedim ki çok ilginç birisin. Sana bir şey sorabilir miyim? Gördüğüm bir rüyayı anlattım ona. Klasik taktiktir zaten. O da benimle ilgileniyor gibiydi. Nerelisin toprağım dedim. Doğallığıma hayran kalmış gibi görünüyordu. Ormandan geldim diyor. Anam baban nerede diye sormaya çekindim.
Leyleklerin getirdiğini falan düşünüyor muhtemelen ama olsun. İyidir iyidir. Bu sarışın hanımefendiye gönlümü kaptırmıştım. Yine de onu çok darlamamak için biraz geri çekilmeye karar verdim. Görüşürüz diyecekken dilim sürçtü. Yanlışlıkla kenara çekil biraz dedim. Ama olsun. Kadınlar sever böyle erkekleri. Taktik yapmışım gibi göründü. Halbuki avelliğimden öyle söyledim. Ey köyüm dedim. Ben sizin hanınızım. Bundan sonra o da benim hanım. Yani olacak en azından. Sonra da kendimi merdivenden aşağı attım. Depoya gidip daha önce çaldığım bir ayı figürü vardı. Onu Matilda'ya vermeye karar verdim. Kendim yaptım diyeceğim tabi. Çaldım veya aldım demeyeceğim. Çünkü kendim yapmam daha değerli. Onlar için en azından. Matilda da demirciymiş bu arada. Tam evimin hanımı, çocuklarımın anası olacak kadın. Nasılsın diye bir bakmaya gelmiştim dedim. İşim var dedi, tersledi beni. Zaten ayı figürünü vermemek iyi oldu. Yanlış anlaşılabilecek bir hediye. Kimsenin işine engel olmamak için demirhaneleri falan genelde akşam kullanıyorum. Kendime zırh falan yapacağım da yani. Pazar tezgahları sağ olsun çok iyi para getirdiler. O yüzden zırhımın diğer parçalarının planlarını da satın alıp üretmeye başladım. Zırhla yetinmeyip kendime bir de demir bir arbalet yaptım. İyi miktarda da demir kısa ok ürettim. Gün doğduğunda yeni ekipmanlarımı kuşandım. Arbaletimi de elime aldığımda tam bir şövalyeye dönüşmüştüm. Bu ekipmanlarla kimse tavuğuma kış diyemezdi. Arbaleti kullanmak biraz yavaş ama iyi bir arbalet atışının öldüremeyeceği bir düşman yoktur diye düşünüyorum. Bunlara güvenerek yakındaki haydut kamplarının icabına bakmaya niyetlendim. Atıma binerek yola koyuldum. Tabi şövalyede olsan bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. Haydutları bulamamış olsam da yolumun üzerinde birkaç bizon vardı. Kendimi onlarla test etmeye niyetlendim. At yapma der gibi homurdanıyordu. Ama yine de bendeki merak da başa çıkılır gibi değil. İyice nişan aldıktan sonra okumu gönderdim. Ardından da ikinciyi. Üçüncüyü de gönderdikten sonra bizonu al aşağı etmeyi başardım. Yine de diğerleri beni harcayacak gibi duruyordu. Seri bir hareketle atıma binip buradan uzaklaşmaya karar verdim. Pistovia'ya geldiğimde Matilda için bir hediye almak istedim. Ona bir altın yüzük, bir deri bileklik, bir diş kolyesi ve fil dişi bir bıçak aldım. Yavaştan çeyize düzmek lazım tabi. Bütün diyarı gezmiş olsam da bir haydut kampı bulamadım. Bir hayli yoruldum. Şöyle dedim biraz dinleneyim. Ben biraz deli yatarım da. Köye geldiğimde rastgele bir eve girip uyudum. Kimse de bir şey demedi. Oğlum insan bir garipser ya. Bebeğe de beşik yapmışlar. Sabah kalktığında ilk iş annesi çocuğuyla ilgileniyor. Şefkatli bir köy burası. Bu arada sürekli köy diyorum ama lafın gelişi. Artık burası büyük bir yerleşim yeri. Şehirden de büyük yani. Gün doğduğunda Matilda'nın beyaz atlı prensi olarak iş yerinin önünde beklemeye başladım. Şöyle atı falan şahlandırıyorum artistlik olsun diye. Ona aldığım hediyeleri vermek için sabırsızlanıyordum. Yeni zırhım biraz kafama tencere giymişim gibi görünüyor ama normaldir yani. Koruyor en azından. Bizon tepmesine karşı bile amel defterim dayanmayı başardı. Keskin bakışlarımla Matilda'nın geleceği yönü anlamaya çalışıyorum. İş arkadaşı çoktan geldi. Onun da bu sıralarda gelmesi gerekiyordu. Hanedan bana yürüdü diye biraz havalara girdi herhalde. İşe geç gelmeler falan. Önce bir evlenseydik en azından. Bir süre bekledim ama hala gelmedi. Telaşlanıp atıma bindim ve Matilda'yı aramaya koyuldum.
Binaların arasında dört nala koşturuyordum atımı. Kısa bir süre sonra köprüye geldim. Gelen geçenden vergi alayım, Matilda'ya bakayım diye. Her geçene de sordum. Kısa bir süre sonra iki gözümün çiçeğini buldum nihayet. Atla gidip önünü kestim. Kızmayı düşünmüştüm aslında önce. Ama onu görünce dayanamadım, yumuşadım yine. Onunla önce biraz sohbet ettim. Tabii bu sefer sohbetlerin dozu biraz arttı. Vücuduyla ilgili falan konuştum ona. Bundan pek hoşlanmış gibi görünmüyordu. Dedim ki sana bir şey aldım. Sadece altın yüzüğü kabul ediyordu. Canını sıkan bir şey olup olmadı mı dedim. Arazi işleri delirtiyor beni dedi. Ben de dedim ki sana ne arazi işinden, sen demircisin ya. Sonbaharda biter ömür de biter falan derbeder konuşmalar. Sen dedim bugün tersinden kalkmışsın herhalde, hadi işine. Hadi yavrum. Deli midir nedir anlamadım. Beni de böylesi çekiyor işte. Sadece deli yatmıyorum, biraz da deli seviyorum. Kış kapıya dayandı ve sonbaharda tarlaların düzgün işlendiğinden emin olmak için buraları kontrol ediyorum. Bir gece dışarıda lapa lapa kar yağmaya başladı ve kış geldi. Bu arada 67 yaşındaki bir çiftçimiz hayata gözlerini yumdu. Yeni çiftler arasında Matilda yoktu. Yani gönlü muhtemelen hala bendeydi. Kış ilk günden bizi sert bir biçimde karşıladı. Gübre kovaları ağzına kadar küfle doluydu. Bu sene muhtemelen gübreden yana sorun yaşamayacaktık. Bu arada kazlar ve tavuklar yetişkinliğe ulaştı. Yakında çoğalmaya başlayacaklardır. Ayrıca koyunlar da yetişkin oldu. Koç bu koç maşallah. Soğuktan korunabilmek için kış geldiğinde şapkamı, ayakkabımı ve eldivenlerimi değiştirdim. Bunlar beni bir süre idare edecektir. Arıcıların kıyafeti de bir korkunç. Tarikat üyesi gibiler. Hazır soğuktan bahsetmişken kendi evimden başlayarak evlere yalıtım yapmaya başlıyorum. Tüm çiftçiler hep bir elden tarlaları yeni sezona hazırlıyorlar. Yalıtımla uğraşırken bir ara Matilda'nın yanına uğradım. Onun çalıştığı yere de yalıtım yaptım. Üşümesin sevdiceğim diye. Ve ona dedim ki böylesine derin bir aşkı ilk kez hissediyorum. Bu beni çok korkutuyor. Anladım ama tanışmadığımızın farkındasın değil mi diyor. Vallahi altın yüzüğü alırken öyle demiyordun. Konuyu değiştirip ona meşe palamutlarından falan bahsettim. Söylediklerimin hiçbiri onun ilgisini çekmiyor gibiydi. Çok şefkatlisin, harika bir anne olacağından şüphe yok dedim. Benden olsa olsa kafayı çekmelik arkadaş olur diyor. Bu da müptezel çıktı. Friendzone'a falan mı aldı beni anlamadım ki. Zamanın ötesinde bir kelime öğrettim bu arada. Bugün pek gününde değil herhalde. Ben yalıtım yapmaya devam edeyim. Bu arada onun yaşadığı evi de buldum. Stroslav diye bir elemanla beraber yaşıyor. O yüzden elemanı o evden alıp boş bir eve veriyorum. Hani ne olur ne olmaz sakatlık çıkmasın diye. Hatta işi şansa bırakmamak için elemanın yanına da başka bir kadın verdim. Oxbow'a yenilikler getirmek için Sedovin benimle görüşmek istiyormuş. Haberi geldi. O yüzden onunla görüşmek için Pistovia'ya geldim ve Sedovin'le görüştüm. Benden bazı garip malzemeleri istedi. Bataklıkta falan bulabilirmişim. İşim gücüm yok, bataklık bataklık gezeceğim yani.
Bataklığa doğru giderken köye uğrayıp Matilda ile biraz sohbet ettim. Ona komik olduğunu falan söyledim. Bayağı iyi gidiyor gibiyiz. Benden hoşlanıyor gibi. Sanki onunla ilgilenmiyormuşum, burada işim varmış gibi banka oturup uzaktan onu falan izliyorum. Liseli aşağı döndüm iyice. Sedovi'nin bataklıkta tarif ettiği yere geldiğimde eşkıyaların ele geçirdiği bir harabeyle karşılaştım. Fakat onlarla dövüşmek için hazırlıklı değildim. O yüzden önce uzaklaşmayı tercih ettim. Zırhlarımı kuşandıktan sonra arbaletimi çektim. Onlar bana gelene kadar birkaçını indiririm diye düşündüm. Düşündüğüm gibi demir oklara ve arbaletlere pek dayanıklı değiller. Fakat küçük bir problem var, ben donuyorum. Öldürdüğüm hayduttan bir savaş baltası buldum. Evime gelip uyuyarak sabah yeniden gelmeyi planladım. Çünkü diğer türlü bu soğukta orada hayatta kalmak mümkün olmayacaktı. Yeniden kampa döndüğümde artık üşümüyordum. Yani eşkıyaların hakkından layığıyla gelebilirdim. Onlar da çok uzakta değildi zaten. Üzerime doğru koşan birini tek bir atışla indirdim. Fakat ikincisi için zaman bulamadım. Diğer ikisinin de baltayla icabına baktım. Onların baltalarını da yerde bırakmadım tabi. Ve üstlerinde taşıdıkları sikkelere de el koydum. İçerideki sandıklar tamamıyla boştu. Fakat binanın arkasında sarmaşıklarla sarılmış bir sığınak buldum. İçeride bir adam buldum. Ben onlardan değilim, adım Gavel dedi. Avel mi dedim, yok dedi, Gavel. Kadının kocasının kardeşiymiş. Ben de eşkıyaları öldürerek ikisini de kurtardım. Kocası da kadına döndü. Fakat Sedovi'nin istekleri bitmedi. Bir satıcı mı ne varmış, onu bul dedi. Neyse ki yerini tarif etmişti. O yüzden oraya doğru yollandım. Kar görmeyeli uzun zaman oldu, şöyle bir yeri öpeyim dedim. Sedovi'nin bahsettiği yere geldim ama atımdan inmek daha güvenli gibime geldi. Ne olur ne olmaz diye. Bir de çevrede kurtlar falan da var. Koşturuyorlar öyle. Üzerime gelecekleri çok belli. O yüzden arbaletimi hazırladım. Tek bir atışla birini indirdim. İkinciyle de çok fazla uğraşmadım. Diğeri de görüş açım içindeydi. Ama elim titrediği için atışı kaçırdım. Neyse ki üzerime koşmaya başladı. Bu arada ben de satıcıyı buldum. Adım Kantar dedi. Yok dedim, tartı. Tatava yapma dedim, ne istediğini söyle. Demir bir tava mı ne varmış, onu al diyor. Git dedim, benim köyde hatun dövsün sana tavayı. İstediğin tava olsun. Yok dedi, ben kendi demir tavamı istiyorum. Şimdi de bunun demir tavasının peşine düştüm. Fakat bana tarif ettiği yerde garip giyimli 3 adam vardı. Bu adamlar okçuydu. Okçu olmalarının yanı sıra çok da iyi nişan alıyorlardı. Yani benden daha iyilerdi en azından. Kendimi koruyabileceğim bir yerde dursam iyi olacak diye düşündüm. Neyse ki yaylarının menzili benim arbaletim kadar yüksek değildi. Geriye son bir okçu kaldı. Yediği oklardan afalladığı için artık atış yapamıyordu. Öyle dolanıyor ortada. Fakat sürekli dolaştığı için ben de düzgün atış yapamıyorum. Neyse ki sonunda indirmeyi başardım. Elemanın tavasını da buldum. Sedovin'le bu konuyu bir konuşsam iyi olacak. Amele oldum iyice. Adama tavayı verdikten sonra Sedovin'in istediği malzemeleri aldım ve söylediği bir sonraki konuma doğru at sürmeye başladım. Fakat burada büyük bir haydut kampıyla karşılaştım. Dikkatli olsam iyi olacak yani.
Ben atı öldürmeden aşağı ineyim diye uğraşırken kurtlar peşimden atlıyor. Baktım kurtuluş yok, atladım aşağı. Neyse ki at da ben de hala hayattayız. Ama Sedovi'nin tarif ettiği yer haydut kampının tam içini gösteriyordu. Herhangi bir okçuyla karşılaşmadığım sürece problem yaşamam diye düşünüyorum. Mağara gibi bir yerin içine doğru girmeye başladım. Dışarıda adamlar olduğunu görebiliyordum. Neyse ki onlar beni fark etmeden hepsini teker teker indiriyordum. Yiyeceğim tek bir darbe beni bayıltmaya yeterdi. O yüzden mümkün olduğunca dikkatli ilerlemeye çalışıyorum. Tepede bir arbaletçi bulunuyor. Birbirimize karşılıklı oklar atmaya başladık. İkimiz de ıskaladık. Fakat düellonun kazananı ben oldum. Olabildiğince kafalara atmaya çalışıyorum oklarımı. Seri seri ok attığım için saldırmaya cesaret dahi edemediler. Bütün sandıklar da boş. Buraya niye geldiğimi hala anlamadım. Haydutların üzerinden birkaç bir şey çıkıyordu. Onları aldım tabi. Haydutlardan birinden demir gürs, hançer ve üst seviye kargı buldum. Zorda kaldığım durumlarda bu kargı işimi çözebilirdi. O yüzden onu elime aldım. Fakat tehlike hala tamamıyla geçmiş değildi. İlerlerken zar zor da olsa tepedeki bir arbaletçiyi gördüm. Tabi işini bitirdim. Beni zorlamadı. Bulabildiğim her yeri de yağmaladım tabi. Evin içinde güçlü bir çam yarması vardı. Fakat evin içinde olduğu için onu okla indirmem mümkün görünmüyordu. Hıyarası dedi bana terbiyesiz herif. Sen dedim bir dışarı çık da kim hıyar kim ağa göreceğiz. Tabi ona artistlik yaparken kendime de güvenli bir yer arıyorum. İçeride resmen beni bekliyor. Kapıyı açıp bir ok atıp geri çekildim. Eğer kapıyı o açmaya çalışırsa kapıyı tutabilirim diye düşündüm. İkinci okla da işini bitirdim. Hiç kalıbının adamı değilmiş yani. Ama burayı boşuna yağmalamış gibi hissediyorum. Sedovi'nin bahsettiği yerle buranın bir alakası görünmüyor. Kendimi aşağı attığım için biraz yaralandım. Ama neyse ki Sedovi'nin bahsettiği çiçeği de buldum. Bıçak ile biraz örnek aldıktan sonra buradaki işim de bitti. Kamptan bulduğum iyileşme iksirlerinden birini içerek kendimi toparladım. Yeni görevim için hazırdım ki o da beni bataklığa götürüyordu. Fakat güneş batmak üzereydi ve soğuk bastıracaktı. O yüzden bizim köyün oralardan geçerken rastgele evlerden birine girerek uyumayı düşündüm. Gün doğduğunda yine kar yağıyordu. Tabi yola çıkmadan önce benim yavukluya bir uğrayayım dedim. Evinin karşı tarafta olduğunu bildiğim için karşıya geçtim ve evlerin arasında dolaşarak onu aramaya başladım. İnsanların üzerine gözlerimi süzdüm. Fakat o çoktan buradan çıkmıştı. O yüzden diğer tarafta aradım. Yani oradaki insanlar öyle söylediler en azından. Binaların arasından geçerken sesini duydum. Yakındaydı. Bu sefer erkenden işine gidiyordu. Şu üstünü başını bir temizle diyor bana. Haklı, o da haklı. Suya girip iyice bir temizlendim. Kışın ortasında kar yağarken suya girdim. Nelere kadirsin. Cesaretimi toplamak için buz gibi sudan bir yudum aldım. Sonra da tekrar Matilda'ya döndüm. Günlerin nasıl geçiyor güzellik dedim. Bazı kitaplarda okuduğum bir şeylerden bahsettim ona. Biraz ilgisini çekmiş gibi görünüyordu. Aç gitmiştir diye bir de kuru hurma verdim. Hurmayı beğenmiş gibiydi. Helalliğimi de aldıktan sonra ata bir ıslık çaldım. Ve sonrasında da yola koyuldum tabi. Sabah trafiği çoktan başlamış. Sedovi'nin bahsettiği bataklığa geldiğimde burada bir kazan buldum. Kazandaki özü de aldıktan sonra her şey tamamdı. Yeniden Sedovi'ne doğru yola çıktım. Yani bu işlerden ben de pek memnun değilim ama bir hanedanlık kurmak istiyorsam bunları yapmam gerekiyor. Herkesle arayı iyi tutmam lazım.
Neyse, Sedovi'nin evinin önüne kadar geldim. Köşe kapmaca oynuyor benimle. İsteklerini getirdim. Kasabada bir hastalık varmış. Kuyudan numune al dedi. Kolay iş. Numuneyi de ona teslim ettim. Oğlum atın altından geçemezsin sanki. Yeni gün doğduğunda ben de koşarak Matilda'nın yanına gittim. Artık beni sempatik buluyor. Fakat benimle ciddi düşünmüyormuş. Resmen takılıyorum dedi. Ama olsun, döndürürüz yani. Onun bu sözlerine karşılık ben de ona dedim ki bana her gülümsediğimde içimde kelebekler uçuşuyor. Anlamadı ne dediğimi. Kokusuna iltifat ettim. Neyse ki bundan anladı. Yavaştan bir kışın daha sonuna geldik. Karların ufak ufak erimeye başladığını hissediyorum. Ve sabah olurken kuşların cıvıltısını duyabiliyordum. Ayrıca yerleşimin ilk çiftlik hayvanı da doğumunu yaptı. Yeni bir yavru keçi doğdu. Dışarı çıktığımda mis gibi bahar havası ciğerlerime nüfuz etti. Tabii vergiler de geldi. Ayrıca sığırlar da yetişkinliklerine ulaştılar. Artık süt vermeye başlayabilirler. Ve domuzlardan da artık gübre elde edebileceğim. Baharın ilk sabahında Matilda'nın yanına gittim. Biraz sohbet ettim onunla ama bana biraz ilgisini kaybetmiş gibiydi. O yüzden en pahalı hediyelerimden birini verdim. Çavdarlar yavaştan hasat edilmeye başlandı. Bu da aklıma başka bir şey getirdi. Bunları öğütebilmemiz gerekiyor. Domuzlar büyüyüp yetişkin olduğu için artık buradaki kutulara ihtiyacımız kalmayacak. O yüzden buradaki bazı kutuları yıkmaya başladım. Ve açılan boş alana yel değirmenlerini inşa ediyorum. Artık buğday ve çavdarları burada işleyip un haline getirebiliriz. Bir değirmen muhtemelen yeterli gelmeyecekti. Yavrum bir çekil bakayım şuradan bir. O yüzden ikinci değirmeni de inşa ettim. İki değirmene de hem buğday hem yulaf hem de çavdardan un üretmelerini söyledim. Satışlardan gelen 54.000 sikke depolarda birikmişti. Hepsini yanıma aldım. Borç yiğidin kamçısıdır diyerek Pistovia'ya doğru yola çıktım. Hem de şu elçiyle bir tekrar görüşürüm. Yani bu kadar vergi ödeyip de hala bir isim veya arma alamamam garip. Pistovia'ya geldiğimde önce Dervan'a uğradım. Bizim elçi burada dikiliyor yine. Kralın yine bir isteği varmış. Memlekete ayılar basmış. Normal, bizim burada da böyle. Onları avlamamı istiyor. Ben tamam dedikten sonra kralın selamını söyledi bana. 10.000 sikkelik bir bağış karşılığında köyüne isim verebilirsin dedi. Dedim 10.000 sikke köpeğin olsun. Krala selam söyle dedim. Kral dedim benim hakkımda ne düşünüyor dedim. Senden övgüyle bahsediyor dedi. Dedim bir zahmet. O zaman dedim bana ait bir arma da verir herhalde. Yok dedi, o kadar uzun boylu değil. İyi dedim, sonra uğrarım. Hediyelik eşya satıcısına da uğradım. Madem bu kadar param var elimi korkak alıştırmayayım dedim. Flört ederken herhangi bir kadının beğenebileceği her şeyi satın aldım. 54.000 sikkeyi bir anda hiç ettim. Elimde bol miktarda daha önce satmak için ayırdığım bakır çekiç vardı. Onları okuttum. Sonra alabileceğim diğer şeyleri de aldım tabi. Matilda'ya feda olsun. Yeter ki benim olsun. Abayı yaktım bir kere yani, dönemem geri. Lavanta balından kolyeye, içkiden mücevher kutusuna aklına ne geliyorsa satın aldım. Yani hediyelik eşya satıcısından daha çok ürünüm var şu anda. Köye döndüğümde nihayet artık amacıma ulaşmanın sevincini yaşıyordum. Artık bu koca yerleşime bir isim verebilirdim.
Ve köyün girişi olarak belirlediğim yere tabelayı yerleştirdim. Ayrıca yerleşimin adını da Pentazgon olarak belirledim. Evimin girişine de şimdilik boş olsa da bir sancak yaptım tabi. Hani kimin evi olduğu belli olsun diye. Kapımın üzerine bir fener yerleştirdim. Ayrıca artık saman yatakta yatmak istemiyordum. Kendime yeni rahat bir yatak yaptım. Avladığım bizonlardan birinin kafatasını duvara yerleştirdim. Böylesi çok daha iyi olmuştu. İçime sindi yani. Yeni gün doğduğunda elçinin benden isteğini yerine getirmeye karar verdim. 9 ayıyı ilkbahar bitmeden halledebilirsem kralın gözüne girebilirdim. Hatta belki bir arma bile alabilirim. O yüzden yola koyuldum. Biraz yol aldıktan sonra 2 adet ayı bulmuştum. Bunlar benim için kolay hedef olacaktı. Özellikle de üzerimdeki ekipmanı düşünürsek. Ayılar iki ayak üzerine kalkıp bana gözdağı vermeye çalışıyor. Tabii yemez Anadolu çocuğu. Ayı yanıma geldiğinde baltamı çekip saldırdım. Ayıyla tek başıma dövüşmeye başladım. Tabii dayanacak gücü kalmadığında kaçmayı tercih etti. Yine de arbaletimden kurtulamadı. Fakat bir tane daha vardı kenarda köşede bir yerde. Ona da ok atmaya başladım. Yanıma geldiğinde baltamla onu da indirdim. Kendime bir de ayı boğan gibi bir lakap taksam hiç fena olmaz aslında. Ete deriye pek ihtiyacım olmadığı için onları öylece bırakıyorum. Tabii çevreye biraz bakma niyetindeyim. Hani başka bulabilir miyim diye. Kenarında göl olan kayalık bir alana geldiğimde burada ayıların olabileceğini düşündüm. Ve yanılmamıştım. Uzaktan ayıları görebiliyordum. En azından bir tanesini. Yavaştan arbaletimi doldurdum. İyice nişan alıp keskin bir atış yaptım. O yanıma gelmeden icabına bakabilirsem herkes için iyi olacaktı. Benden bir balta darbesi yedikten sonra arkasını dönüp kaçmaya başladı. Kan kaybediyor tabi. Yine de benden kurtulamayacak. Bir ayı bulduysam ikinciyi de bulurum diye tahmin ediyorum. O yüzden çevreye bakınmaya başladım. Fakat tahminlerim beni haksız çıkardı. O yüzden ayıların olabileceği bir sonraki bölgeye doğru gitmeye başladım. Burada iki ayı daha bulmuştum. Bugünlerde şansım yaver gidiyor. Onlara güvenli atış yapabileceğim bir yer aramaya başladım. Karşıdaki tepe bunun için gayet uygundu. En tepesine kadar tırmandım tabi. Mesafe bir hayli fazlaydı. Fakat benim nişancılık yeteneklerim de hafife alınmaz yani. Okun nereden geldiğini anlayamayan ayı orada dönmeye başladı. Kafası karıştı çünkü. Normaldir. Bende de okun sınırı yok. Sabaha kadar atarım, hiç problem değil. Aşağılara doğru inerek onu göremeyeceğim bir yere doğru geçti. O yüzden şansımı diğerinde deniyorum. Bu diğerine nazaran daha akıllı çıktı. Ama o da yukarıya tırmanmayı başaramadı ve kan kaybından olduğu yere çöktü. Yine de diğer ayının hala hayatta olabileceğini düşünüyordum. O yüzden dikkatli hareket ediyordum ama o da kan kaybından gitmiş. Buradaki işimi de böylece bitirmiş oldum. Oxbow'daki bilinen tüm ayı inlerini temizledim. Ama kralın istediği sayıya maalesef ulaşamadım. Başka bir bahara kaldı yani. O yüzden evime, sevdiceğimin yanına dönmek için yola koyuldum. Çok da boş bırakmamak lazım. Güzel gözleri aklıma gelince bir bayıldım tabii, olur böyle şeyler.
Yolda giderken tesadüfen başka bir ayıyla daha denk geldim. Fakat o burada tek başına gibiydi. Güvenli bir mesafeye geçerek onu da avladım. Ben eve geldiğimde tarla işlerinin çoğu bitmiş ve yel değirmenleri de harıl harıl un üretiyordu. Tabii bir toplumun temel gıdasını üretmemek olmaz. Koşar adım mutfağa doğru gittim. Ve mutfaktaki elemanlara artık buğday ve çavdar ekmeği yapmalarını da söyledim. Konya Ovası gibi buğday ve çavdar üretiyorum. Olsun o kadar. Yediğimizi yeriz, yemediğimizi satarız. Ekmek işinde iyi para var diyorlar. Et var, ekmek var. Daha ne olsun. Yaz gelip de havalar ısındığında ısınan tek şey hava değildi. Artık Matilda da bana ısınmıştı. Ve ona derin bir aşk duyduğumu itiraf ettim. O da bana dedi ki merhaba dediğin an beni benden aldın. Nihayet benimle evlenmeyi kabul etmişti. Ve beni dünyanın en mutlu adamı yaptı. Kır bahçesinde bir yaz düğünüyle Matilda ile evlendik. Matilda'nın şefkatli elleriyle hanedanlığım zamanla bir krallığa dönüşecekti. Doğacak çocuklarım da bu krallığın varisleri olacaktır.